Stardew Valley'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen kahvemizi içelim. Baharatlı yılan balığımız yok. Artık onu da yağmur yağdığı zaman sıkıntısız bir şekilde halledebiliriz. Ruhlar bugün fazlasıyla mutluymuş. Ruhlar bugün fazlasıyla mutlu olduğu için ben hemen üzerimi boşaltıyorum ve doğruca madene gidiyorum. Çünkü her zaman için ruhların fazlasıyla mutlu olduğu zamanı bulmakta zorlanırız. Şöyle şunu atayım. Böyle iyi. İridium baltamız da hazırmış gerçi ama hiç umurumda bile değil. Şimdi onu almakla uğraşmayacağım. Neyim eksik? Çöl totemim ve çiftlik totemim eksik. Bununla birlikte hemen madene gideceğim. Şuradaki bombalarımı alayım yanıma ben. Bombalarım nerede benim? Biz bombaları nereye koyduk? Ne şeye koyduk. Maden sandığına koymuştuk değil mi? Bir an dedim eyvah eyvah yanlışlıkla sattım falan mı? Gidelim. Gidelim gidelim madene. Birazcık daha bomba alalım. Amacımız 100. kata inmek. 100. kata inmeye çalışacağız. Madenler tehlikelidir diye bizi uyarmış. Şimdi bir de ne alacağım ben yanıma? Taş alayım. Taşla beraber birkaç tane kendime merdiven yapayım. Bazı böyle uyuz veya sinir olduğum maden türleri var böyle. Onlar çıktığı zaman hemen merdivenle atlarım oraları. Şöyle 99'dan bir tane yapabiliyorduk. 5 tane yeter bize. Tamamdır. Yeterlidir ya, değil mi? Şimdi şuradan ışınlanayım hemen. Bir ara buraya gelip buradaki ağaçları da kesmemiz gerekiyor. Evet. Gel bakalım. Baharatlı yılan balıklarımı ver bana. Şunu attım. Şunu da yiyorum. Evet arkadaşlar, ben madene giriyorum. Bir şey olursa gösteririm zaten size. Görüşürüz. Şimdi 99. kata inelim. Ondan sonra da 100. kata geçelim. Aslında daha bile erken gelebilirdik ama kaynak toplamak için uğraştığımız için biraz daha uzun sürdü. Buyurun, 100. kattayız. Vay vay vay, başardın demek. Yaklaş bakalım, çekinme. Yaklaş yaklaş. Tombixi Bey, yaklaşınız efendim.
Bugün mağaranın dibine ineceğini duydum. Durum bu olunca gelip bizzat görmek istedim. Etkilendim hem de çok. Sınavımı başarıyla geçtin evlat. Kendini zorlayıp buraya kadar onurunu koruman, seviyeleri tek tek geçmen beni sevindirdi. Neler yapabileceğini göstermiş oldun. Belli kuralların olduğunu gösterdin. Kendine meydan okumanın ve kimse izlemiyor olsa dahi şerefli davranışlar sergilemenin önemini kavramışsın. İşte bu yüzden özelsin evlat, görüyor musun? Örnek davranışlar sergiliyorsun. Bu yanını sevdim. Şimdi masanın oraya geç ve senin için özel olarak hazırladığım sütü iç. Sorgulamadan sütü içiyoruz. Buna iridium yılan sütü denir. Bir yudum aldığında şu anki halinden çok daha güçlü olacaksın. Tadı iğrençti. Görünümü tadından da berbattı. Ancak sağlık değerin kalıcı olarak 25 arttı. Eyvallah Bayki. Şimdi ben evlat hayatta başarılar. Ben şimdi patlata patlata devam edeceğim arkadaşlar. Madendeki işim bitince görüşeceğiz. Bir prizma daha çıktı. Güzel oldu ha. Bayağı bir prizma parçası bulduk. Bayağı bir bulduk hem de. Aa, bir not daha. Şimdi hemen buradayken şu notları ben bir okuyayım, okuyabildiklerimi. Şanslı günümde çöp torbalarından güzel şeyler bulabilirim. Bazen salon arka tarafında günün yemeği oluyor. Genelde taze oluyor. Tatlı niyetine Molo'nun kavanozlarına kurabiye var mı diye bakıyorum. Hazine içinse müze ve demircinin kutularını kontrol ediyorum. Annemin kolyelerinden birini ödünç aldıktan sonra hamamın orada bir yerlerde düşürmüştüm. Kaybolduğunu anlarsa çıldırır. Tamam, o kolyeyi bulacağız. Kimileri tarafından orman ruhları ya da Junimo olarak bilinen canlıların ihtiyarladıktan sonra terk edilmiş binalarda yaşarmış. Bilindiği üzere insanlar gittikten sonra doğa kendisine ait olanı geri alır. Dolayısıyla Junimolar da şüphesiz ortaya çıkar. Halk arasında bir yanlışa göre Junimolar bla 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 bla. Şu ne demiş? Maru'nun yazdığı bir not. En büyük icadım için gereken parçalar. Bunları Maru'ya tek tek hediye mi etmemiz lazım? Yoksa belli bir ilişki seviyesine ulaştıktan sonra bu icadı bize gösteriyor mu Maru? Sem'in tatillik alışveriş listesi, herkesin en sevdiği şeyler. Buradaki gördüğünüz şeyleri seviyorlarmış. Kadim çiftlik sırları 37. satır. Kuru üzüm yemiş Junimo'dan daha iyi yardımcı yoktur demiş. Evet arkadaşlar, saat 12'yi gördük. Zaten çok bir katta ilerleyemedik. 100. kattan sonra 5 kat ilerledik. Bütün kaynakları toplayayım diye uğraştım gördüğüm yerlerdeki. Şöyle ışınlanalım çiftliğimize. Otobüsü beklemeyelim de.
Hemen iridyumlarımızı falan eritmeye başlayalım. Bu arada 4 tane prizma parçası çıkarmayı başardık bugün. Ruhların fazla olduğu gün. Şöyle koyacağım. Şunu da alıyorum. Altın yok muymuş? Altın hiç yokmuş. Altını, demiri, bakırı bu şekilde eritirsin sırayla. Keşke şey alsaydık ya. Baharatlı yılan balığı alsaydık. Tavşan ayağı çıktı 2 tane. Garip bebek çıktı. Bunu müzeye daha öncesinde bağışlamışız zaten. Şu gördüğüm bütün böyle o kazılabilir, çapayla kazılabilen yerlere bomba koydum. 22 tane kil ve havuç elde ettim aslında bolca ama havuçları üzerimde olduğu için attım. Bu şimdilik tavşan ayaklarını da buraya bırakabilirim. Şu garip bebeği buraya bıraktım. Başka burada bir şey var mı? Yok. Merdiveni buraya bırakacağım. Kumaşlar neredeydi ya? Ha, buradaymış. Kumaşları da buraya bırakalım. Gidelim kurutucumuzdan falan bir şeyler alacaksak alalım da onları satalım. Alabiliyor muyduk acaba? Hatırlamıyorum ki ya. Alabiliyormuşum. Güzel. Buralara bakmış mıydık sabah? Bakmamışız galiba. Üzümler falan olmuş çünkü doğrudan şeye gitmişiz. Madene gitmişiz koştura koştura. Aa, bunları da sevemiyoruz çünkü uyumuşlar. Neyse biz de gidip uyuyalım. Şunu satalım. Bombalarım 34'e düştü gördüğünüz üzere. 9 tane de prizma parçamız olmuş toplamda. Sonrasında prizma parçaları da bize lazım olmaya devam edecek. Evet, yatalım bakalım. 27'si bitti ve kış mevsiminin ve birinci yılın son günündeyiz. 28. gün. Hemen yılan balığımı yiyorum. Kahvemi içiyorum. Ve hayatıma devam ediyorum. Bugün pazarmış. Falcı ne demiş? Ruhların keyfi yerinde. Tamam, ruhların keyfi yerinde olsun bugün. Şunları alalım. Bunun içinde yok. Daha mı geç çıkacak? Neyse. Şimdi önce hayvanlarımı seviyorum. Dün sevmeyi unuttum. Unutmadım aslında. Acele ettiğim için aklıma gelmedi yani. Gelseydi de belki de sevmezdim yine de. Şu sütlerimi alayım. Gelin bakalım sizler. Sizleri de sevelim. Bunları da alayım.
Şimdi gel bakalım. Bunların tamamını buraya bırakıyorum ve 1120 dinozor mayonezi dinozor yumurtalarından daha pahalı olmuş. Şunları da alalım. Şunları alalım. Burada var mı? Şunları alalım. Bunların hepsini satacağım. Ama önce şunları toplamam lazım. Şöyle şunları da toplayalım. Bakalım yıldız meyvelerimiz olmuş mu? Ekmiştik. Yok, daha olmamış. Demek ki onların olmasına daha çok var. Yeni ekmiş sayılırız yani demek ki. Evet. Şimdi bunları ben toplayayım. Sonra görüşelim. Ben buraların tamamını topladım. Buraya üzüm ektim. Bu arada şerbetçi otlarını değil de yukarıdan tırpanla vurduğunuz zaman 2 birim. Yukarıdan vurunca 2 birim, üstten vurunca 3 birim kadar toplayabiliyor bu tırpan. Biraz ilginç, garip ama öyle. Şunun içerisine bırakalım mı şunları? Tamam. Yeni üzümlerimi de ektim oraya ben. Bu kurutucuya gideceğim. Şunları kurutucuya atıyorum. Sonra şu tohum yapsın. Eski meyveleri tohum yapalım. Kahveleri de buraya atmayacağım. Üzümleri şu tohum yerine geri koyayım. Buradan aldım. Üzümü atıyorum. Şu Mersin balıklarını alalım. 1, 2, bir tane mi atabiliyoruz sadece? Tamam o zaman. Şöyle geriye kalan ikisini oraya atacağım. Bir tanesini buraya yine bırakayım. Ne olur ne olmaz. Belki isterler. Şerbetçi otlarını buraya attım. Satacaklarımı satıyorum. Bunları da buraya bıraktım. Şöyle şuradan şunları alayım. Hop. Tamamdır. Ruhlar bugün fazlasıyla mutlu ve bugün pazar. Gidelim bir bakalım. Teyzeye gidiyorum. Sonra da Clint'e. Evet Clint, İridium baltamı ver bakalım. İridium baltamı ver. Sen de baltamı vermişken başka ne var? Sulama kabım. Şimdi sırada sulama kabı var. Sulama kabımızı da iridium hale getirelim. Ben şimdi önce Clint'e geleceğim. Sulama kabımı bakır yapması için. Ardından da çöle gideceğim. Ama madene girmek için değil, ağaçları kesmek için.
Hadi ya. Keşke şeylerimizi yanımıza alsaydık yakutları. Şimdi aklıma geldi ama neyse ki buradaki bu en sağ tarafta bulunan ağaçlar haricinde bütün ağaçları kestim. Bunlar bir çıksın. Şu küçük olan iki tane var. Bunlar da büyüsün. Buraya komple akıtaç koyacağım. Tamamını akıtaç koyacağım. Bir sürü bize meşe çilesini versinler. Zaten bayağı da odun topladım. Şimdi yarın gideceğim. Yarın gidemeyeceğim. Yarın kesinlikle gidemeyeceğiz. Çünkü yarın baharın biri ve çiftliğimizde sürekli çapa sallayacağız. Aha. Şöyle yapalım o zaman. Şeyleri şimdiden koyalım mı biz? Bu korkulukları alayım şöyle yanıma. Şuraya koyalım bir tane. Buraya atayım bir tane. Şuraya koyabilirim. Buraya koyayım. Buraya atayım. Bir tane de şuraya at. Şuralara bir yerlere atsam yeterli olur herhalde ya, değil mi? Hop. Böyle yeterli olur diye düşünüyorum. Orta taraflara belki bir şeyler olmayabilir, bilemiyorum. Duruma göre ona da bakarız. Şimdi bunları buraya atalım. Ya ben Klit'ten kömür almayı unuttum. Of of. Keşke unutmasaydık ama yapacak bir şey yok, unuttuk artık. Bizde bir sürü tohum var zaten. Tohum almamıza gerek yok bir yerden. Ekeceğiz, biçeceğiz sadece. Yarın hayvanları sevmeyi falan da unutabiliriz büyük ihtimalle biz. Unutalım gitsin, hayvanları da sevmeyelim yarın ya. Güzel. Güzel para geldi bugün de. Şunu yiyelim. Kahvemi içelim. Bakalım takvime. Şimdi Kent'in doğum günü ama Kent geldi mi kasabaya? Hatırlamıyorum. Sonra başkanın doğum günü. Acı biberimiz var. Bu uşağın doğum günü. Üzümümüz var. Hayley'in doğum günü. Hindistan cevizimiz var ya. Çok şükür doğum günlerinde verecek şeyler var. Ruhlar bugün pek iyi değilmiş. Çok da önemli değil. Alışkanlık gereği bakmamız gerekiyor ama. Yeni tohumlar varmış. Yeni tohum alırız alırsak. Aa, Kent geldi. Selamlar, adım Kent. Dün gece deniz aşırı topraklardan geldim. Karım Banyokken yeni bir çiftçinin taşındığını söylemişti. Ben de kendimi tanıtmak istedim. Sonra görüşürüz. Görüşürüz Kent.
Posta var. Clint ve Robin'in hamat ya, çok canımı sıktı bu durum var ya. Neyse ben buraları bir temizleyeyim. Çapalayayım. Ekimlerimi yapayım. Görüşelim arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben ekme işlemlerimi bitirdim. Bu iki fıskiyenin yukarısına sarımsaktır, efendime söyleyeyim patatestir, laledir, mavi ruhtur falan ektim. Bütün ekinleri ektim bu sezondaki 16'şer tane. Bunları hasat ettikçe ekeceğiz yenilerini. Bazılarını 2 defa, bazılarını 3 defa, bazılarını 4 defa hasat edeceğiz. Onun haricinde burada kalanların tamamı çilek. Buralar komple böyle çilek. Şurası karnabahar. Şu iki sırada komple uçkun ektim. Şu anda böyle. Bu kadar. Şimdi şuradan şunu bir kıralım. Yarın acaba ne yapsak ya biz Robin'den... Aa, yarın Robin yok gerçi değil mi? Evet doğru. Yarın Robin yok. Neyse. Çilekleri şuraya atalım. Burada eski tohumları alsam da ekemeyeceğim. Çünkü yıldız meyvesi ekili orada. Ama şöyle bir şey var. Şuradaki ekinlerimi hasat edebilirim. Bunları ben hasat etmedim. Şunları şöyle hasat edelim hemen. Şöyle temizinden. Çok güzel. Buraları da toplayalım. Şöyle. Bu üst tarafları da kırdım. Yukarıdan böyle ulaşabilelim diye. Şuna niye ulaşamadık? Ha, ulaştık. Tamam. Şurada da var bir tane kaldı. Hı. Yine burada kalıyor. Neyse bu taraftan kalması çok da mühim değil. Gördüğünüz gibi bugünü bu şekilde bitiriyoruz. Şunları bırakayım da gideyim yatayım. Çilekleri buraya koysak mı? Çilekleri şimdi koymaya gerek yok. Yaban mersimini de koymayalım buraya. Bunları koymayalım buraya ya. Katları haricindekileri koyalım. Mesela şu 4 tane buraya bırakabilirim. 4 tane bırakabilirim. 2 tane bırakabilirim. Tamam, diğerlerini atmama gerek yok. Bunları kurutucunun içerisine koyacağım. Şunu satarım. Şimdi yaban mersini vardır mı hiç? Bilmiyorum ki ya. Atalım şöyle gitsin.
Şöyle alayım. Şöyle bir tane üzüm alayım. Kızılcık alayım. Şöyle tamamdır. Fiyatlarını merak ediyorum aslında. O yüzden. Ama bunu koyunca direkt buranın içerisine gelecek değil mi? Neyse ya, zamanla çıktıkça görürüz zaten. Çok da mühim değil yani. Üzerimdekileri de sandıklarıma yerleştireyim ve yatayım. Tohumu buraya atıyorum. Şunları buraya atıyorum. Şunları da satalım. Baharatlı yılan balığımız tabii ki bitti. Neyse yatalım artık hadi. Okey. Yarın Robin yok. Sonraki gün bir tane baraka yaptırmamız lazım. Kavanoz yaptırmamız lazım kendimize. Bakır sulama kabını yapmış. Şimdi bir bakalım şöyle televizyona. Ruhların keyfi yerinde. Hava durumu da açık ve güneşliymiş. Alalım şunu. Postamıza bakalım ne demiş. Çok daha kaliteli gübreler satıyormuş. Üstün gübre falan satıyor galiba. Onları benden alabilirsin demiş. Bu 7 taneyle baharatlı yılan balığı alacağız. Bakalım şöyle bir. Şu anda bir sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Şuraları açalım. Gelin bakalım sırayla. Hepsi çıkmadı. Bir kısmı kaldı, bir kısmı çıkmadı. Neyse şöyle biz girip sevelim. Bunları toplayalım. Şöyle. Bunları da sevelim. Sonra da kapıyı açarız. Ama önce sevelim. Topluyorum hemen hızlıca. Şuraları da temizleyelim de burada çıkarsa eğer yer mantarları diyecektim. Çıktı. Şuraları da temizleyelim. Hı. Şu ağaç rahatsız etti beni biraz. Tamamdır. Şimdi ruhların keyfi yerinde, şöyle bir şey yapalım. Ben yukarı tarafa gideceğim. O ağaç ektiğimiz yer vardı ya, tren istasyonu. Oraya gideceğim. Oradaki ağaçları keseceğim. İnşallah olmuştur. Maun ağaçlarımızı da keseceğim. Evet dostlar, geldik. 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 Sadece bunu almışız. İridium lütufların heykeli vermiş. Ha, bir de hayvan krakeri bulabiliyormuşuz. Tamam, bu ikisi varmış zaten. Başka bir şey yokmuş. Madencilikte ağır ocak var. Cüce Kral'ın heykeli var ki bu da güzel olabilir aslında. Taşlar iki kat cevher içerir. Pek gerek görmüyorum. Meydan okuma yemi.
3 tane balık elde etmemizi sağlayan bir yem. Altın sandık ve gelişmiş iridium olta veriyor bize. Mistik ağaç, hazine totemi, içlerinde daha üst düzey eşyalar bulunan altın gizem sandıkları bulabilirsin. Bunu alacağız abi. Bunu alacağım. Bir sonraki neredeyse yarılamışız onu. Ondan sonra burayı almayacağım. Burayı bir süre yapamıyoruz zaten. Şuna bakalım. Büyük ihtimalle bu madencilik ustalığını alırım. Sonra iridium, sonra savaşma. Çünkü çok büyük bir ihtiyacımız olmuyor şu anda. Evet, buradan birileri geçmiş. Buradan geçiyorlar demek ki. Bari sandığımızı parçalamamışlar neyse ki. Yem de yok. Neyse, bunları sonradan hallederiz. Bu arada ben yeri kazarken eski tohum buldum. Bunu da müzeye vermem gerekiyor. Gerçi müzeye gidemeyiz bu saatten sonra da. Neyse. Sol korudaki keresteleri kestim. Bana maun tohumu verdi 3 tane. O maun tohumlarını şuraya ekelim mi? Ya da şu tarafa mı ekelim? Bu tarafa ekelim ya. 1, 2. Hadi bunu da buraya ekelim. Şuraya bir tane şey koymamız lazım. Şu üzerimdekileri bir boşaltayım ben. Şuradaki yer mantarlarını da alalım. Başka var mı? Sadece 4 tane mi var? Sadece 4 tane elde. Zaten 2 tane mi ne domuzumuz var. O yüzden normal sadece 4 tane olması. Şöyle bakıyorum. Bunu atacağım. Bu dursun, bunu ya da atalım ya. Bir ara veririz. Acelesi yok. Tamam. Şu kuzu mantarlarını buraya atacağım. Şunları atarım. Yeşil soğanları da buraya atıyorum. Sandığı buraya atalım şimdilik. Aşağı tarafa bir ara bir çeki düzen veririz artık. Balıkları buraya atıyoruz. Cevherleri falan buraya atabilirim. Bunun bir tanesi 1250 goldmuş. Tamamını atalım gitsin ya. Sulama kabımız hazırdı aslında. Keşke onu alsaydık. Unuttuk. Yarın alırız artık onu. Çok da acelesi yok gibi. Yatalım. 5000. Aslında bu da güzel para. Bu yer mantarları da iyi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.